Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Brawl Stars ile karşınızdayız. Bir oyunda kalmış. Dur şunu bir çıkarayım. Sonra biz Brawl Stars oynayacağız. Yani biz Brawl Stars oynayacağız. Ve şu anda bir anda 53 karakterim oldu. Yani 53 karakterim oldu arkadaşlar. Bu yüzden bir gün zaten işte oldu arkadaşlar.
Can I smite you from here?
50 karakter, 57 karaktere dönebilirsiniz.
That was so.
Görmüşsünüz. 50 karakter olduğunu. Ve bir anda 3 karakter kazandım bir anda. Böyle böyle
Do you know?
bunu
Guess I have to be heroic.
ondan sonra bilmem ne bir karakterler çıktı.
It is celestial vibe.
Abi çok iyi oynuyorlar. Her dünya bizim.
Divine intervention, anyone? You think it's great, do you know?
Bilmem de bile olabileceğini sanıyorum ama.
Why am I always involved?
Arkadaşlar bu video biraz kısa sürecektir. Bu video biraz kısa sürecektir arkadaşlar. O yüzden belki bölümlere takipte kalınız. Ve takipte kalmayı, abone olmayı, lütfen like atmayı unutmayın.
Can I smite you?
Abone hedefimiz 999 milyon abonedir. Şimdi like hedefimiz de 5000 abonedir arkadaşlar. Buradan söyleyeyim.
I hear angels sing. All right, who needs divine intervention? Ruining my beautiful aura.
Hayır hayır hayır. Of, bak çok iyi attı. Arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videoda biraz aksaklıklar yaşamıştık. İlk oynamıştık. Ama yine de o videoyu paylaşacağım. Unutmayınız. 2 dakika olmuş.
I'll wing it. Literally.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bizden bu kadar. Çünkü çok meşgulüm. Şimdilik görüşmek üzere.